Ya babanız Paul. Ağlayın.
Peki.
Babayı düşürsenize. Hadi lan.
Aa yapamadım. Vurmayın. Bak bu oyunda vurulmuyor.
Bu Formula bir arkadaşlar lütfen.
Kanka.
Yanlış anlamayın.
Yok aga anlatamıyoruz zamana koyayım.
Bak anlatamıyoruz herhalde.
Değil mi? Değil mi? Formula bir.
Kürt.
Kanka çözümü al.
Yedi.
Ya hayır şu yüzden diyorum yani var diye düşündüm diğerlerine de.
Çünkü çok fark attın o yüzden sordum.
Evet evet.
Biri bana çok yaklaştı.
Kanka virajları çok daha hızlı alıyorum ya.
Aa oğlum ben checkpoint kaçırmışım.
Dedim acaba ben mi kötü sürüyorum da yok bunu kötü sürmekle <laughs> alakası yok.
Evet evet.
Abi cidden checkpoint mi kaçırdım ya? Ben sen de mi checkpoint kaçırdın?
Benimki random bir yerde spin attı abi. Benim araç random bir yerde spin attı.
Çağır benim araç dönmüyor. Repair'e girecek.
Benimki de dönmüyor çünkü Ahmet vurdu.
Umut sen ne yapıyorsun Umut?
Kanka takılıyorum.
Düz gidebiliyor musun?
Gidiyorum gidiyorum.
Hayret.
Oğlum öndekiler mükemmel gidiyor lan.
Hı.
Parkur değil lan.
Ne bu?
Oğlum bu ne? NASCAR gibi.
Ada açacağım hepsi sikeyim.
Ananı Bana ne oldu?
Biri önümde uçtu. Lan.
Ne oldu bana? Ne oldu?
Oha amına koyayım, ne oluyor?
Ne oldu?
Ben yine uçtum. <laughs> Ağlayacağım şu.
Oo ben de uçtum.
Kanka ben yine uçtum.
Kanka ya ben.
Kanka ilk checkpoint alamadım daha ben.
Kanka ya ben dört yarışı zannedip Sanchez aldım ya.
Aga şunu salsana bana. Aga şunu salsana.
Kaç tur bu?
Hay amına.
İki tur da yani amaç bu mu cidden?
Amaç bildiğin bu abi.
Ya ne boktan bir map bu.
Amına koyayım yere düştüm bok gibi ya. Birincilik ne güzel.
Oha fırladım.
Ya bu ne kanka? iki bin on beşten kalma harita mı ya?
İlginç bir şey de açtım ya.
Ya öf üç kere.
Furkan son map galiba. Yani gersen de bir
Değil mi?
Yok yok şey de var.
şey yok.
Şey de var.
Yo yo şey var.
Ya bir tane daha varmış.
Ha var mı?
Face to face var ona gelsin.
Face face var.
Orospu çocuğu oyun beni attı ya. Ben tuvalete girip geleceğim.
Hızlı ol ama.
Baksana Ali dümdüz yarıştık ne biçim fark attı.
Oğlum senin araba bayağı hızlıymış lan.
Kanka Krieger çok hızlı. Birinciyim bir de.
Ee,
Ya süreceğim arabanla.
Lan G T A yarışı mı bu?
Benim araç bu araba kanka ya. Bok gibi araba.
değil.
Değil yani. Bir şey beni taradı ama ben anlamadım.
De niye geldi?
Ne yedim kanka ben az önce?
Ben Orkun'a yetişemiyorum lan.
Yetişemez kanka, bu yüzden custom'ı kapatmamız lazım ya.
Kanka ben şehir içine uçtum Orkan'a yetişeyim dedim ha.
Yok abi kalsın kapanmasın ya.
Ya bu kanka kazanan belli oluyor oğlum, çok saçma. Yarışmanın amacı yok yani.
Ama Furkan'ın Orkan'ın aracı yok mesela. Bence de kasım kapanır falan. Herkes Zentorno'yu alır geçer ama.
Ne oldu?
Mesela.
O senin mi aldın? Ben ne yapayım bunu?
Hayır ya Ahmet.
Ya <laughs> da önümde durdu ama ben de düştüm.
Kanka, kanka bir de bana söyleniyorsun dallayarak yandan geçsene.
Ben geçemedim kocaman ama lastiklere baksana.
Oğlum bu çok kansermiş ya.
Bu bayağı kanser olacak.
Bir şey diyeceğim, golf arabasını geçebildiniz mi?
Ya şaka mı? Şaka mı şu an? Ben kaldım golf arabasında.
Ne koyun çocukları. Yapın lan.
Ben de golf arabasındayım.
Ben şu anda geçiyorum galiba. Yapma sana, yapma sana.
Kim bu Ali geç.
Ahmet geç. Tamam geç. Tekerlekler çok geniş ama senin.
Ben verdim mi? Aynen durdum o yüzden.
Oğlum.
Amına koyayım.
Ya oğlum.
Demek ben kendim düştüm kanka mal gibi.
Yanlış yöne gittim. Bilmiyordum map'in öyle olduğunu.
E,
Kim bu?
Ya senin o karının amına
embesil gibi kendim düştüm.
E sen
koyayım ben
Çık da.
bir de en öndeydin amına koyayım adın.
ya.
Sen nasıl düştün ya?
Aga
Senin o
Ben embesil
anasının
karının amına koyayım.
gibi düştüm.
burun buruna gelerek geçemiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Lütfen. <chuckles>
<laughs>
İttir beni arkadan.
Ahmet çok kayıyor değil mi araba?
Biri daha ittirsin ada, beni bir daha ittir.
Kanka çok kayıyor bir de orospu çocuklarına mücadele ediyor.
Heh.
Orkun geldim orası çocuktan yine at.
Orkun sen geçebildin mi arabayı tıra?
Heh.
Ya şu minibüstekilere yol verelim geçsinler biraz hep beraber gidelim şurada uslu uslu ya.
Amına kodumun aşosu salsa orospu çocuğu sizi.
Ya.
Çınar o karının...
Yoluma gitmeye çalışıyorum Ahmet yani.
Siktir git yolunu sikeyim seni.
Aha ada iç içe miyiz?
Ahmet hızlanıyorum, yürü yürü ananı.
Ver gel iç. Ananı s**eyim içine girdim.
Yavaş oğlum Orkun yapma Orkun.
<chuckles> İçime, içime boşaldı.
Ya Orkun'a ben yardım giriyor ama. Yavaş gel. Dur.
Oğlum çok hızlandım, yapabileceğim bir şey yok.
Halledeceğiz. Tamam dur halledeceğim vereceğim hayatım. Bu kim amına koyayım? Bunu bir siktirsin gitsin ilk önce.
Vereceğim ya. <laughs> Ben Nur anana sövüyor.
Vur vur ada vur.
Kanka vurdum. Al.
Ben Nur'un sinir,
Ben dur ya, kolay gelsin kanka valla.
Ya hay amına koyayım, herkes
Ben
ben Nur'un
düştü.
Aha
sinirini
geçtim ya amına
boş.
anlıyorum.
koyayım orada. Kanka ben geri zekalıyım ya.
Gördüm gördüm. Kanka senin problem, problemin ne?
Çınar Çınar.
Allah korusun.
<chuckles>
Oğlum onu kullanması zormuş ha.
Yapma yapma ada.
Hadi tamam, sana bir kötülük yaptım ben zamanında.
Ada karını sikeyim.
Allah razı olsun ya.
Geç Orkun geç geç geç.
Orkun
Amına kodumun
Çınar çekil.
geçsene.
Japonya'sı.
Dur
<chuckles> Abi
Ben
arkandayım yürü gidelim.
Orkun üzerinden geçesim var.
ben onu cover aldım amına koyayım.
Niye vuruyorsun?
<laughs>
Ben de düştüm ha.
Oğlum bu araba çok kayıp amına koyayım.
Ben diyorum.
Lan oğlum yanından niye geçmiyor?
Sen işini kırdın ben.
Ben de orada.
Oğlum.
<laughs>
Ben Bendur'a çok
Uç Benur.
Oğlum ben İngiliz sarayından geliyorum.
güvenmiştim.
Pardon.
Umut'u
Kanka
Ali al
attım beyler.
çok kayıyor. Çok
Ali, Ali.
Ya Monster
kayıyor.
Ben uçayım mı Çınar?
Truck'ını sikeyim.
Benur, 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 Benur geç geç Benur geçireceğim Benur.
He Çınar uçayım mı ya? Ne diyorsun? Bak uçuyordum.
Benur geçireceğim. Spastik misin Benur?
Aa uçtum.
Geçin.
Benur geç, Benur geç.
Geçmesin geçmesin.
Zararsız bir spor arabayım.
Benur asla geçmesin.
Ahmet senin bu araba modifiyeli mi?
Evet.
<laughs> Niye?
Kullanıyorum kanka ben bunu.
Tamam sizi bıraktım ben gidiyorum.
Yapma yapma.
Heh.
Yapıl oğlum baksana nasıl? Sunroof'um var.
Ahmet.
Hop baba nereye hop.
Yapma yapma. Ada yapma.
Ada! Amına koydum.
Aga pardon. <chuckles>
Ada sana oynayacağım amına koyayım. Dur be, yol vereceğim ben dur.
Oğlum ulan oğlum.
Geç. Ali geç.
Allah razı olsun.
Ali ana, ananızı ya sizin o.
Amına sikeyim. Ahmet sen iyi bir insansın Ahmet.
Ha, ben bunu alırım bu arabayla bu virajı.
Ya kanka yok illik yok bu saatten sonra amına koyayım.
Sen çok öndesin ama yakışıyor mu?
Aa Çınar amına koyayım.
Yakışıyor mu?
Ben adalet sağlamaya geldim.
Geç ben bir şey yapma.
Tanrı'nın kırbacı.
İzle bak kırbacı gez.
Bu ne kanka, biz bununla nasıl geçeceğiz?
<chuckles> Çınar.
Oğlum dur yol ver.
Ada al beni gidiyoruz. Oha o ne?
Ananın amı. Kanka.
Pardon Ada. <laughs> Niye fren?
O arabayla beni nasıl düşürebilirsin? <chuckles>
Ahmet senin karakterin götü de neymiş ya?
Ee, lütfen geçebilir miyim?
Ahmet.
Abi.
Eyvallah baba.
<laughs> Kanka cüssen yetti beni atmaya Ali.
Ali yapma Ali yapma Ali yapma Ali yapma ama Ali.
Ahmet <laughs> Ahmet. Ahmet tamam bıraktım Ahmet.
Ali. Ali amma koyduktan sonra bıraksan ne olacak?
Tamam gel.
Tam bir araba bu ya.
Hadi yürü lan. Heh.
Yok abi siz orospu çocuğusunuz yani.
Gel gel. Ahmet çekil, Ahmet çekil.
Ahmet gel koruyacağım seni, önüne geçeyim
Ahmet çekil.
Baykuş koş baykuş.
Ahmet. Dur Ahmet. Dur Ahmet Ahmet dur.
Ahmet çekil Ahmet.
Ahmet dur.
Çınar yürü.
Ahmet dur bak geçemeyeceksin Ahmet geçemeyeceksin.
<laughs>
Eyvallah baba eyvallah.
Aa.
Aa üstüme düşüyor.
Kafama düştü benim kanka.
Ya orospu.
Çekil
Kim bu? Ahmet.
Arkamdakinin karısını sikeyim. Ya kanka.
Benim kanka.
Kurtardım, kimi kurtardım?
Beni kurtardın orada.
Ahmet gülmekten ölüyorum ama.
Gel gel koruyayım seni Ali. Ali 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 Ali.
Koru beni. Koru beni. Şu an çok çelimsiz durumdayım.
Çıldıracağım.
Kanka kafama düştü.
Ah!
Oğlum görmedim.
Of.
Ahmet buraya geçmezsen aptal bir
Oğlum canavar kamyonu gibiyim.
Kanka izin vereceğim ben sana.
orospu olursun.
Beyler ben
Kanka.
Al oldu mu?
Ya göt Ali ya.
Mutlu.
Kanka.
Ben ne yaptım lan?
<chuckles> Ay, ay çok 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 arada.
Niye yaptın?
Abi bak.
Zaten küçüğüm.
Kanka tam tost yapasım geldi senin.
İskoçya. Heh.
Eee.
Daha ne kadar acındırsın kendini ya.
Ne?
Kim bu? Canavar.
Ha geldi bak bak.
Canavar.
Gel Çınar.
<laughs>
<chuckles>
Kanka senin geldiğini gördüm, bekledim seni.
Allah.
Uçak uçuyor lan tepeden. Oha amına
Umut.
Lan bu ne?
koyayım.
Lan
Lan dur.
Umut.
Ali manyak mısın sen?
Umut titriyordu Umut.
Oğlum uçakla geldi biri.
Uçak kim amına koyayım? Uçak kim lan?
Çınar'cığım sen
Dedim sana öleceksin diye.
<laughs>
Ee, Baykuş bence geçeriz bu arada.
Amına koyayım götüne gir.
Ahmet ben atmadım bu arada. Yerden bana çarptım bak.
Geçemezmişiz.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Pardon abi.
Ya şu uçakta biraz
Geç.
Ee, ben gireyim mi?
saldıracağım size ya.
Ben gireyim mi? Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben de yardım edeyim.
Ha biraz.
Sesleri tanımıyorum.
Ya uçağı anasını nasıl tutacağım?
<laughs> Doğru.
Ben de ben de çık önünde Umut'u atayım.
Son bir el daha vurayım da geç.
Yapma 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 ama.
Kanka bir el bir el. Kanka uçakla şöyle bir şey yapayım ya.
Oğlum.
Saldırayım size.
Allah'ını
Nesin lan? Nasıl, nasıl vuracaksın?
Piste bir numara geliyor kanka.
Dur dur beni vurma beni vurma beni vurma ben Polonyalıyım.
Yo Ahmet sen ne yap? Yok kardeşim F'ye basıyorum.
Beni vurma, ben Polonyalı.
Ahmet sen burayı bitiremeyeceksin. Ben ona diyeyim sana. Ahmet sen burayı bitir.
Bunlar düz gir ya, yandan girme.
Sen burayı geç Çınar geç.
Bana vurma.
Geç amına koyayım geç.
Ya ananı sikeyim uçak. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Adam hala aynı araçta.
Orospu çocuğu.
Aa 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 yanlışlıkla bitirdim.
Orospu.
Orkun hızlı bitir Orkun.
Yo tamam, bitmiyor galiba ya, bitmiyor.
Demez. Ha.
Ya dur artık orospu zaten zor şartlardayım.
Finish.
Umut artık amına koyayım geç şunu gözünü seveyim.
He.
Umut geçemiyor ki kanka, kendi geçemiyor.
Evet, Umut düz yolda gidiyor.
Oğlum uçak çarpıyor abi. Anasını sikeceğim yemin ederim özür dilerim ya.
Ağır şart, kendi geçemiyor ki zaten.
Biz nereden geldik ya?
Evet. Umut ne yapıyorsun ya?
<laughs> Abi öbürü de ona çarptı.
<laughs>
Yandan geç. Yandan geç.
Umut tek şansın bu.
Aga siz beraber kardeş kardeş mi geçeceksiniz?
<laughs>
He? Kardeş kardeş geçiyor musunuz?
Oha.
Oha ya.
Tekeriyle devirdi amına koyayım.
Hakikaten.
Umut, Umut
Panik yapma, arkanda Bendir
Ya uçak
koruyorum seni, panik yapma.
var.
gidiyor. Senin uçak gidiyor.
Arkanda ben varım, koruyorum seni ben. Umut destekliyorum seni ben.
Of.
Korkma, tamam.
Korkma, sakın korkma.
Ahmet siktir et ya bence.
Değil mi?
Aşağı atmak değil. <laughs> Anladın mı sen olayı?
Evet evet anladım anladım.
<laughs>
<laughs>
Adam bilmiyordu oğlum.
Harbi ağacımı çıkarıyorum abi, hiç sorun yok.
Ben bu el bu el sadece Umut'u elledim. Başka kimse ellemedim bak.
Ya bu uçak uçsa ya amına koyayım.
Aslında şu an cesur olacaktım. Cesur uçakla diyecek.
Burada ne işi var?
Uçmuyor uçmuyor. Arızalı arızalı.
Arızalı kanka, rötar yapıyor.
Beyler devam mı etsek ya?
İttiriyor arkada da.
Ben çok eğlendim bu arada.
Umut panik yapma, ben geliyorum Umut. Tamam mı?
Gelme. Gelme.
<laughs> Gelme amına koydum.
Panik yapma. Panik yapma Umut gel.
Ya uçak uçtu, uçak uçtu.
Kalkacak, en hızlı çık, en hızlı en hızlı.
Umut
Orkun ağaca takılsana.
Geldim.
Ağaç, aynen orada dur amına koyayım.
panik yapmadın değil mi?
Tam, tam orada dur.
Uçağın anasını belli edememiş.
<laughs>
Korkmadın değil mi Umut? Arkandayım bak, sakın endişelenme. Umut bitireceğim. Helal, geliyorum.
Ahmet biraz geril Ahmet geril biraz.
Ah be.
Ya böyle offroad aracın anasını avradını sikeyim kanka.
Allah'ın Umut.
Arkada tır düştü amına koyayım.
Yok oğlum geçmiyor, araba geçmiyor. Araba çok hızlı.
Kanka.
Abi ben eğlenceyi nerede
Abi düşüp
Orkun Ahmet.
bulacağım şimdi aga?
düşüp duruyorlar.
Ben eğlenmiyorum.
Ahmet'e bak. Ahmet'e bak.
Ne oldu? Götün mü zora geldi? Oğlum
Hadi.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Yok yok. Benim bildiğim Umut o parkuru yapamayacak.
Arkadan geliyor.
<laughs>
Hadi gidelim. Oğlum dur amına.
Umut'u zorlanıyor gibi orada Umut. <laughs> Düştü.
Aha.
Ben sana da bir hediye almadım Umut. Gel. Nasıl hızlı beğendin mi kanka beni? <laughs> Bak bak honk honk. Korna çalıyor sana.
Nereye gidiyorsun araba?
Nereye gidiyorsun araba?
Gel Umut bak geri geri. Parama yüz lira yol açılacak.
Çabuk geri dön.
<laughs> Tamam aga, sürpriz yumurtayı aldım ben buradan. <laughs> Evet. Burada yol.
Önlü arkalı savunuyorlar amına koyayım.
Yol bitiyor burada.
Bırak bari uçağa geçmeye çalışayım.
Hadi geç bakalım, dene. Şansını dene.
İkisinde dene tarafını seç.
Banner'ı bıraktık. Banner bıraktık mı Umut'u azıcık?
Umut'u bir salalım. Uçağa geçmeye çalışacak bakalım.
Nefeslensin mi?
Nefes toplansın yavrucak.
Aha.
Hadi evet, geçe, geçiyordu.
Umut hayata tutunmaya çalışıyor.
Geçemedi. Bir şans daha veriyorum sana.
Uçağı kim sürüyor?
Bir şans daha veriyorum.
Uçağın adı ne?
<laughs>
Kim sürüyor? Adı ne? Uçağın adı ne?
Ya Ahmet, Ahmet bıraktı yolu.
Şu an adı ne? Büyü yaptıracak.
Uçağı bırak, uçağa giriyor.
Ya kanka kanadına takıldı ya.
Adı ne?
Uçağın adı.
Uçağın, uçağı kullanalım mı uçak mı genel olarak model olarak mı?
Umut, Umut dur dur. Uçak gelene kadar yol çalışması var şu an. Kilitli yol. Uçak gelmesini bekle.
Ya ama bak ya.
Ama uçağın gelmesini bekleyeceksin oğlum. Eğlencesi orada.
<laughs> Düştü amına.
Durmuyor, durmuyor, durmuyor.
Uçak geçsin abi, yol çalışmasına
Abi
Uçak geliyor ha.
devam sonrasında abi.
uçmayı mı unuttunuz amına koyayım ya?
Ahmet uçak geliyor. Aç ağzını Ahmet.
Ahmet sen yemezsen amcalar yiyecek bak.
Yok kanka, kaldığım araba çok kötü bir araba. Şansım yok.
Gelin aga size yardım destek.
Aha üçü de burada.
Hepsini anasını sikeyim.
Hı, hı, hı.
Belki Umut geçer ha.
Umut aradan aynen belki.
Evet abi, sonrasında karşılayan kim oluyor peki?
Ben oyalayabildiğim kadar uçağı oyalıyorum zaten.
Bir onu sordun.
Umut da mal ama ama.
<laughs>
Baksana uçağın açık yeri var, kapalı yerden geçmeye çalışıyor amına koyayım.
Neyse
Ha geçti.
Eşeğime öyle deme.
açık, açık orası.
Geçti.
Vallahi geçti. Aha karşısında da Benur var şimdi.
Hadi gel Umut.
<laughs>
Bekle, yol çalışması var.
Ben bunu lütfen, lütfen lütfen.
Bekle bekle, dur dur bir dur bir dur bir dur. Oğlum bak. Yol çalışmasını
<laughs>
Amına
dinlemiyorsun böyle oluyor ama.
Oha Ahmet Ahmet.
Yol çalışmasını dinlemiyorsun böyle oluyor.
böyle
Kanka Umut'a genel genel kültür soruları soralım.
Yol çalışması var bekle biraz.
Eğer bilirse geçecek.
tamam, tamam.
Of.
Yani Orkun.
Ya uçak ananı
Orkun senin o annen fahişe.
uçağın adı Orkun mu?
Senin annen bir kaltak.
Ha şunu bileydin Ahmet.
Adını mı soruyor, kullananı mı?
Yok, Orkun'dan bahsediyorum ben
Kullanan.
Orkun.
kanka.
Kanka o değil de kanka o değil de bizim şey Umut çok çaresiz amına koyayım.
<laughs>
Hiçbir şey yapamaz.
Orkun bana basamak ol, ben geçeyim şöyle.
Çok savunmasız duruyor bir de ya.
Ya
Peki adam Umut yerinde sen olsan ne yapardın ada?
Çaresiz oğlum ya. Umut çok çaresiz ya.
Ada Umut yerinde sen olsan ne yapardın?
Kimin yerinde?
Umut yerinde.
Kendim parmaklarım yerde kanka. Umut da yapıyordu amına
kanka
Orkun Orkun Umut'u bırak
koyayım.
internetin kablosunu çekersin.
Umut'u bırak Umut'a genel kültür sorusu yapacağız. Sınav yapacağız ona.
<laughs> Exam. Exam yapacağız sana. Gel.
Ne soracaksın?
Sorular hazır.
Paytahıma ne soracağız? Gel bakalım.
Benur'un doğum tarihini bilirse geçsin.
Bırak geçsin Orkun, bırak Ahmet geçsin gitsin artık. Amına koyayım. Bırakmadı.
Ahmet kendin düşeceksin.
<laughs> Geliyor, geldi.
Ama dokuz Eylül. on bir Eylül saldırıları aga.
<laughs> dokuz Eylül.
on dokuz Eylül.
Bu dokuz Eylül.
Ben bir duy sesini.
Yazık Ahmet ya.
Türkçedeki ilk Türkçedeki ilk roman kabul edilen eser hangisidir aga? Söyle bakalım.
Araba sevdası.
Ne?
Araba sevdası.
O, de, o, o değil kanka.
Yanlış.
Yanlış.
O değil.
Yanlış.
Yanlış aga.
Tam beş dakika jail time kazandı.
O da ilk eserlerden ama o değil.
Ee,
Divanı Lugatı Türk mü?
Hayır.
Hayır.
Cemile miydi neydi?
hayır.
Lady değil mi oğlum ya?
Ta Taşluki, Talat ve Fitnat'mış aga.
Ha, evet olabilir.
Ya.
Başka?
Umut biz ye- yeni soru gelene kadar böyleyiz
Başka sor aga.
Tamam aga, Umut gelsin mi?
Umut. Yeni soru gelene kadar.
Geldi, yeni sorular geldi.
Söyle.
Tamam, yeni soru geldiyse gene pozisyonumuza geçelim.
Hmm.
Ahmet hala
Bak Umut, çok kolay
Ama ben,
ağlıyor.
bir şey soracağım Umut. Çok kolay bir şey soracağım sana.
ben sayısalım ama ben sayısalım.
<laughs>
Abi uçak gelmedi.
Yok, genel kültür bu.
Genel kültür bu.
Abi uçak geldi ama.
Bu genel kültür.
Beklemiyor.
Tamam, sayısal Orkun, Orkun sayısal bir soru sor.
Bak uçak geldi.
Ben blokluyorum zaten burayı. Sen sayısal bir soru sor oğlum.
bir bölü x'in integrali.
Oğlum integral de bilmiyorum ki amına.
Ne oldu?
<laughs>
Bir mi?
İntegral.
Olan Maastricht Antlaşması hangi yılda imzalanmıştır?
Oha amına koyayım. Çüş.
Oha!
Çüş amına koyayım.
O genel
Herkes bilir.
Kolay mı bu soru?
kültür değil kanka o.
Herkes bilir.
<laughs> Soruyu dojladı bu direkt.
Oğlum bunu kim biliyor? Bunu bileni sikeyim ben.
Herkes bilir aga bunu.
Herkes bilir değil mi?
Bilmeyen yoktur. Yaşamayan yoktur aga bunu.
Yaşamayan yoktur.
Telefon. <laughs> Yaşamayan.
Tamam, daha kolay bir soru soracağım Umut sana.
Kim bilir ne soracak.
Uçak F bas.
Dur dur Ali Ali.
Hı.
Dur, Umut gelsin ben soracağım buna.
Ha.
Bu daha kolay olacak ama Umut'un bilemeyeceğini düşünüyorum.
Orkun burada park et bırak kanka. Burada park et bırak kal amına koyayım. Hareket etme, siktir et.
İlk önce Orkun'u geçmemiz lazım.
<laughs>
Aa geçti lan.
Ya bırak geçsin, bırak geçsin. Madem kaldım burada yeter.
Ahmet dur. Ahmet Halt. Halte. Ahmet Halte. Sorun geliyor.
Umut, Umut soru soracağız Ahmet dur.
Ahmet Halte.
Ahmet dur dedik lan. Ahmet dur dedik
<laughs>
Ahmet ah.
Ahmet ih- ihtarı dinle
amına.
Ah Ahmet.
Ahmet. İhtarı dinle.
Ya senin o Allah.
Sana uyarı çekiyoruz. Uyarımızı dinleyeceğim. Biz bekçiyiz.
Çok korkunç. Amına kodumun uçağı çok korkunç ya.
<laughs> Rüyalarına girecek uçak.
Girecek.
<laughs> Orkun'un adı böyle şey değil mi böyle?
Oğlum Ahmet de geçiyor ha bir şekilde.
Şey değil mi böyle?
Kanka.
Göttenk diye bir uçağı kullanıyor o sırada böyle. <laughs> Abi onu görüyor böyle.
Ahmet.
<laughs>
Ahmet.
Umut da
Ya kim bu
Kanka.
duvara kal.
orospu çocuğu uçak ya?
Orkun Orkun bir tanesini bir tanesini geçir.
Kim bu orospu ya?
Gelsin sorusunu soralım.
Hmm.
Kanka her şey sizin elinizde şu an biliyorsunuz değil mi? Şu ana kadar quit atsanız bu oyun bitiyor.
<laughs> Kanka bırak Ahmet geçsin, gözünü seveyim, yalvarıyorum.
Hayır, soru soracağız.
Soru bilmesi lazım oğlum. Öyle şey olmuyor.
Ahmet'e sormayın oğlum.
Ahmet gel bir dur. Bak soru sor. Çok geç, bilirsen geçiyorsun.
Ben senin sorun var mı?
Bilmeyeceğim kanka, ona göre.
<laughs>
<laughs>
Acil cevap ver.
Umut. Umut. Şimdi Almanya bin dokuz yüz kırk beşte Almanya'nın
He.
Beni de tutuyorsun oğlum.
müttefiklerini bana say. bin dokuz yüz kırk beşteki Almanya'nın müttefiklerini.
kırk beşte.
İtalya, Japonya.
Yalan.
Aa yanlış. Daha fazla var. Birkaç tane daha hak veriyorum.
Ya oğlum, doğru.
İtalya yanlış zaten. İtalya yanlış.
Japonya doğru.
bin dokuz yüz kırk beş dedik.
Ben dört.
Hı.
Nasıl İtalya yanlış?
Senin ananı sikeceğim kanka.
Yanlış aşk.
Seni gördüğüm yerde
Hayır, yanlış cevap öyle değildi.
Fidan teyzeyi sikeceğim. Fidan teyzeyi sikeceğim.
Oğlum böyle bir cevap yok.
Kanka.
Soru yanlış.
Açık uçlu değil bu soru.
Kanka cevap çok belli değil miydi bu arada?
Ali Ali Ali. Ali Ali. Soru yanlış.
Soru yanlış.
Ne oluyor lan?
Soru yanlış.
Balon başlıyor.
Bekle tamam bekle Umut, ben sana bak, sen sayısalsın tamam bak, tam sayısal sorun var sana bak dur.
Tamam Umut bekle. Sayısal sorusu geliyor.
Bak tam dur bak.
Çocuğun amına koyuyorum.
Kolay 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 bak kolay kolay bileceksin.
Oğlum oğlum. Lan geçti.
Umut senin ben, ben seni ben amına koyayım.
Anasını siktiğimin orospu çocukları. Anasını siktiğimin orospu çocukları.
Geçti mi?
Ya uçak var.
Bitirin de gidelim amına
E, uçak var.
Uçak var.
koyayım.
Uçak lütfen olmaz. Lütfen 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 yalvarırım ama. Yalvarırım.
Umut on lira at. Geç geç. Aa.
Aa!
Aa.
Aa.
Tamam. Aa, Orkun bırak Ahmet şey Umut'u.
Oğlum bana şey atsanıza ben.
<laughs>
İki dakika bana bir daha invite atar mısınız?
Ben de tam çapraz yap arabanı, tam çapraz yap, biraz daha yap.
Patladı ya.
Ali, Ali, Ali.
Furkan deniyorum Furkan dur.
Tamam atarım kanka.
Şöyle işte.
Ha. Orkun bırak Umut'u, soru soracağız Umut'a.
Furkan sonra playlist atacağım.
Bakalım ne kadar sayısalmış.
Yüzde kaç sayısalsın testte?
Ya hadi orospu çocuğu Ali bana bir invite at ya.
Ya ananın
Nereden alıyorum ben bunu? Ee, buraya mı bastım? Hayır. Social.
attım al.
Ver. Versene amına. Game invite geldim.
Umut gelemiyor mu?
Çıkmıyor uçaktan amına.
Hı.
<laughs> Orkun.
Oğlum ben bitti zannettim.
Adam adam Umut geçmesin diye tekerleklerini kapattı oğlum. Öyle mi manyaklık yani?
Orkun Orkun bırak Umut'u Orkun.
<laughs> İkisi de deniyor. Biri büyük bir at.
<laughs> Babam babam ve oğlum.
Büyük çekişme, büyük çekişme.
Babam ya oğlum.
Tamam.
Abi duvara girdi.
Ahmet Ahmet. Ahmet devam et lütfen Ahmet. Koş.
Ahmet geliyor mu?
Ahmet yarrağı yedin Ahmet.
Ahmet gel Ahmet. Bekliyorum seni burada.
Orkun'u
Abi de ben
Bu orospu çocuğu geliyor.
geçebilen soru var. Orkun'u geçebilene soru var. Orkun'u geçebilene soru soracağız.
Ah gelmek.
<laughs> Vallahi.
Umut'tur. Halte. Umut halte.
Tamam Orkun, Orkun Umut'u verme.
Orkun bitiriyor.
Halte Umut.
Umut'u vurma. Ahmet'i istediğini yapabilirsin. Umut hazır mısın soruya?
Evet.
Tamam. Periyodik tabloda.
Ahmet kendini hallediyor zaten amına.
Ananın amını, ananın amını.
Orkun o Orkun oradan geçeni sal bak. <laughs>
Oğlum canavar kamyon biz bu şeyde beraber.
Durmuyor
Ahmet.
Kendi kendine düştü ya.
durmuyor.
Ahmet
Kanka çok kayıyor ya.
Orkun ilk başta vuramadığın geçi, geçen olursa soru soracağız onu, elleme.
Kanka Ahmet'in rüyalara girecek şu uçak. bir milyon.
Uyuyabilirse abi akşam.
Abi harbi uyuyamayacak ki. <laughs> Ahmet bak
Tamam hadi soru geliyor,
Çocuğu bana kilitlenmiş
hangi bu?
soru geliyor.
zaten sadece oğlum.
Hayır.
Soru geliyor. Çocuğun soruları var aga.
Ahmet Umut'un üzerinden geçti ama. <laughs> Kanka Umut, Umut'un hiçbir çaresi yok ya.
E bas oğlum koş.
Umut bunu geçebilmek için ders çalışması gerekseydi şu an atom mühendisi olurdu yüksek ihtimal.
Yok aga.
Halte bassana ben de atlayayım.
Yok aga. Şey Umut şu an bütlerde aga.
Ahmet nasıl düştün Ahmet?
Finalleri kaybetmiş bütlere girecek şimdi.
Bıraksana bir soruyu sorsun.
Ama Umut profesörden daha zor sorular sorarız.
Tamam Orkun. Umut geçti.
Tamam Umut'u saldık.
Umut geçti, Umut geçti.
Tamam soru soru geliyor. Halte Umut halte yavaşla. Hızlı geliyorsun dikkat et.
Umut.
Dikkat et.
Periyodik tabloda
Lan
Aa Ahmet.
atom atom
Ahmet'i nasıl lan?
Ya Kabil'e vurdu.
numarası yetmiş dokuz olan element hangisidir?
Oha.
Oha kanka bu ne oğlum?
Düş ama.
<laughs> Ben de kaç
Herkes bilir.
Çok zor kanka.
element var falan soracak zannettim.
İnsaflı ol, insaflı ol.
Bak dur dur. Hayır hayır, dur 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 dur.
Tahmin et.
Durun susun susun bir durun. Umut yapma böyle şeyler. Oğlum geçemeyeceksin.
otuz otuz biri otuz biri bilsin bari, komik olur.
Oğlum yapma böyle şeyler.
otuz biri bilir.
yetmiş dokuz ne Allah'ını sik.